Ben de
Oha, baya 2 plus 2 is 4. Oğlum matematik çok basit bir şey. Bak mesela 7 kere 6 kaç?
36 mı?
<laughs> 42. Oğlum tekerleme var, 6 kere 6 36.
7 kere 6'yı hesaplamak için mesela çarpım tablosunu bilmene gerek yok. 10 kere 10 kere 6'yı hesapla, 60, 3 tane 6 çıkar, 18 çıkar, 42. Ya da mesela <coughs> 5 kere 7'yi hesapla. 5 kere 7'yi hesaplaman çok basit. Çünkü 7'nin yarısı 3,5, 35. Tamam mı? Üstüne bir tane daha 7 koy. 42.
No,
Anlamadım.
Mesela 9 kere 6 kaç?
Kaçtı?
9 kere 5 45. 9 kere 5 45.
18,
Bir tane daha 9 koy.
60, 60.
64. 54 pardon. Bir tane daha. Bu kadar. Bu kadar basit.
Rezil olduk anasını.
Matematik bu kadar basit.